Yalova Belediyesi tarafından otuz Ağustos Zafer Bayramı kapsamında Yalova Kent Müzesi'nde hazırlanan Kartpostallarla Milli Mücadele fotoğraf sergisinin açılışı gerçekleştirildi. otuz Ağustos'la on Eylül tarihleri arasında ziyarete açık olan sergide Milli Mücadele döneminden kalan kartpostallar sergilendi. Serginin açılışına Vali Muammer Erol, Yalova Garnizon Komutan Vekili Deniz Piyade Albay Uğur Çelikten, Yalova Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk, il protokolü, siyasi parti ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri katıldı. Kartpostalları tek tek inceleyen protokol, sergi küratöründen bilgi aldı.
Burası Eskişehir işgali. Zincirinden kurtulmuş bir anne çocuk figürü bayrağında Türk askerine sürgüsüyle düşman askerine saldırıyor.